Yediye. Ben vermem sekize. Sen al dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona. Öyle.
Bilet aldım.
Bir at, bir at.
Bir at.
Bir at bak. Bir at aldım beşe. Sermayesi altıya. O ister yediye. Ben vermem sekize. Sen al dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona. Bir at aldım beşe.
Bir at aldım beşe. Bir at aldım beşe.
Sermayesi altıya.
Sermayesi altıya.
O ister yediye.
O ister yediye.
Ben vermem sekize.
Ben vermem sekize.
Sen al dokuza.
Sen al dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona.
İki sene dönsen öğrenecek bak.
Bilet aldım beşe.
Öğrenemem. Geç.
Oo.
Bir at, at. At. Bir at aldım beşe, at. O ister yediye.
Yedi mi?
Aha abi onu.
Aa, buna vur, buna.
Ama benim ağrıyor. Bir saniye. Tamam sen, sen gel evet tamam. Ben, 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 ben vallahi ben.
Abi hayır ya.
Benim ağrıyor. Yaşar abi gel gel, senin itiraz etmeye hakkın yok.
Hacı. Hacı vuracak hacı.
Ya benim,
Ya.
Hayır.
vallahi benim ağrıyor.
Abi bu tavırda ne lan sen?
Abi sen Abi.
Sen Ha?
Hadi gel gel ayağını getir hadi.
Kadir gelsin buraya.
Yok yok.
Öğretemedi, öğretemedi.
Alaaddin gelsin.
Sen bilmiyorsun.
Ben, ben bilmiyorum ki gemi.
Sen bilmiyorsun ki abi.
Bak başka oyun yapacağım ağırlığım ortaya dikkat et.
Tamam daha oyun boyu yok.
Son oyun.
Yok yok. Ya, şey Yaşar abi öğrensin.
Son oyun ya say. Tamam amına kır bok yanım alın ondan sonra bana bir ay bakar. O ne sol elinden niye vursan?
Soloko.
Bir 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 a, a, at aldım. Beşe. Hocam bu. Şimdi hocam bu.
Öğrenememiş hacı. Ya öğrenememiş.
Sermayesi.
Ya söyle de vursun. Ya söyle de vur bari ya. Ya vursan.
Bir, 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 a, a, at aldım beşe. Sermayesi altıya. O, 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 o ister yediye.
Ya yani bu.
Ben vermem sekize.
O sen bitmez. Vallahi benim korkum.
Sen al dokuza.
Bak şunu.
Ver ona, ver ona, ver ona.